Bir de böyle dedik ya.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz diyorum. Arkadaşlar bugün sizinle beraber yani Hamza ile birlikte hardcore
Hayır, ateş böceğiyim.
Evet, söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Ateş böceğiyim ben. Benim adım Ateş Böceği. Soyadım Ateş Böceği.
Ben sen bana Enderman diyorsun Hamza deyince mi kızıyorsun? Aa, benden önce oyuna girmiş. O kadar kastı ki. Ama ben demirciyi bulayım. Hemen demirciyi bulalım. Abi hardcore'dayız. O yüzden dikkat et Hamza.
Ya.
Allah!
Oyundayım.
Ölüyorduk. İlkten ölmeyelim ha. Ha, demir golem bile var. Demir golem ben keseceğim.
Ölsek ne olur ki? Hiçbir şey olmaz ölsek.
Hadi.
Sanki ee, ölürsek bizi oyundan atacak.
Ya bile bile bak nasıl konuşuyor ya. Hamza ya Hamza bütün sandıkları toplamışsın. Bana da biraz bıraksaydın be. Ha, olmaz mıydı? Bana bıraksan.
Ya demir engeli ben alacaktım.
E sen de bana bırakmadın. Ne yapayım yani?
Ben almadım ki.
Hayır, diğerlerinden aldın ya bir sürü.
Ben, ben bir tane bile sandık bulamadım.
Ne? O zaman benim şansım yaver.
Evet, daha yeni bir tane sandık buldum.
Ben bütün sandıkların yerini ezbere biliyorum. Şimdi demir golem
O kadar da abartma yani.
hoppala.
Fırında bir şey var mıdır diye tahmin ettim. Fırında da. Aa, demir golem bana sandım. Ben senin arkadaşım.
Allah! Demir golem saldırdı.
Gel demir golemim bana demir ver.
Abi bir uzaktan vurdu ya.
Eymen sakın demir verme. Eymen senin düşmanın. Bana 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 verebilirsin tüm demirlerini.
Oğlum ben ne kadar dikkatsiz bir tane oyuncuyum. Allah, delireceğim.
Artık bana saldırmıyor demir golem. Benim dostum oldu.
He he, dostumdur. Birazdan bir saldırırsa öleceğim. Haberin yok. Bak öleceğim öleceğim bak. Öleceğim, biraz insaflı davran ya. Öleceğim. Lan bana ne getiriyorsun? Hamza öleceğim. Öleceğim. Ölürüm.
Vur, vur, vuruyorum.
Geç şöyle. Ahaha. Şimdi sen ona çok vurursun. Hadi kes de bari şeyini ye. Ya ben mi keseceğim illa? Hadi yardım edeyim bari.
Evet.
Öldü. Aa, vuracak şimdi.
Ben de size
Hamza demirleri çalarsan buluşuruz. O demirler benim.
Ya benim ben öldürüyorum benim golemi. Öyle hizmet etme ama, ama takas yapabilirsin.
Seni ben öldürdüm.
Sen de takas yapabilirsin.
Vallahi seni ben öldürdüm.
Sen de takas yaparız bana göre.
Yok.
Sen de takas yapabiliriz bak. Bana e, bir buğday tohumu, e, bana buğday atarsan olur. Buğday tohumu. Buğday tohumu at.
Çok olur. Hadi bay bay, çok olur. Uzay tohumuymuş ya. Lan menat mı yapıyoruz? Ne geliyor? Menat desem gelmeyecek ya. Demir kazmam var. Sen kendini ne sanıyorsun sen? Ha? Sen kendini ne sanıyorsun? Beni öldüremezsin.
Öldürmeyeceğim ki, seni takip edeceğim.
Ya git.
Ya oğlum saldırma bana, seni takip ediyordum.
Ben Stronghold'u bulacağım. İlkten ölüyorduk ha.
Öyle şey tamam.
Öyle görelim. Biz hiç bilmiyoruz Hamza. Öyle de görürsün ne olduğunu. Sandık çok güzelmiş. Hamza acayip iyi bir sandık var. Haha. Aldım hepsini.
Ha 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 ha.
Evet.
Ben başarı kazanacağım, sen ne diyorsun? Ben başarı kazanıyorum, sen ne diyorsun? Ben başarı kazanıyorum, sen ne diyorsun?
Hardcore'dayız oğlum. Biraz dikkatli ya. Biraz dikkat ya. Arkadaşlar koşmak istemiyorum açıkçası. Şöyle bir sürü ev var ya.
Ya bir fırın olan ev yok mu ya? Bir, bir yemek pişireceğim. Fırın olan ev yok mu ya?
Ya aa varmış burada, almamış. <laughs> İyi bari.
Bilerek almadım.
Tamam. Sev almak hiçbir işe yaramıyor. Tek de ölürsem dünya gider abi. Arkamdan bu arada hardcore modda çok fazla creeper geliyor. O yüzden dikkat etmeni öneririm. Şimdi ilk başlangıcımız taştan olacak.
Ne?
Evet, ne diyordunuz? Ee, videolar kısa kısa olacak arkadaşlar. on dakikada bitiriyoruz ilk videomuzu. Evet, oduna geçtik güzel bir şekilde. Sen ne yaptın Hamza? Bu arada köyde doğmamız bile şans eseri.
Anlamadım. Aynen, şablon açmışsın sen. Ha.
Tablonu açmadım ki.
Bu köy neyse. Hamza gelsene bir şey yapalım. Hardcore mod şey yapalım. Ee, şey, ana ekran.
Tamam.
Ha, Ateş Böceği ile hardcore. Üstümüze hardcore yazacağım. Çektim. Evet. Çekilmiş bulunmaktadır. Başka ana ekranımıza dönelim. Ee, köyümüzde geliştik. Anıl sen eşyalar yaptın mı?
Ya.
Kendine eşyalar yap. Oğlum senin sesini kısıyorum ben ya. Senin sesini açıp oyunun sesini kısıyorum. Sesi kısalım.
Oyunun sesi şu an full kapandı. Şimdi konuş bakalım. Güzel geliyor. Sesin güzel geliyor. Evet. Ne? Ocakta yemek mi pişiriyorsun? Abi bilseydim yemeğini. Hadi bay bay. <laughs> Ya bir kilitlemedin. Daha fazla bloğum olsaydı keşke. Donu doni goni olma sani ya. O. Kendime bir kalkan yapayım. Hardcore moddayız sonuçta. Bir de ne yapayım? Taş balta yapayım bir de kendime. Bayağı geliştik ya ilk bölümden. Ne diyorsun? Ha? Geliştik ben diyorum ben. Ne? Ha? Ne oldu? Ee? Ne oldu oğlum, ne oldu? Ne isteyecek yine bu çocuk ya? Delirtecek. Bu çocuk harbiden beni delirtecek. Kürek. Vallahi şöyle kalkanı çekerim. Sen daha kalkan yapak da. Kır. Aynen aldık bunu. Sen de kartopu savaşı oynaymış. Hop kalkan. <laughs> Artık vuramazsın. Menat'a döndü bu. Aa şükür. Hoppala. Arkadaşlar Hamza ile hardcore Menat.
Lan ben seni niye öldürüyorsam? Lan uyu uyu. Bu gece felaket bayağı oluyor geceleri. Hadi uyuyoruz. Uyuyunca oy- e, bitiriyoruz. Hatta şimdi bitirelim. Arkadaşlar videomuz kısa oldu. Çünkü e, gerçekten video atıyorum ve çok fazla montaj yaptığım için e, kanalım şey yapmıyor. Yani montaj yaptığım site yükleyemiyor. Çünkü iki tane ardarda arda videomuz oluyor o arada. E, devam edelim. O arada iki tane arda arda videomuz oluyor. Yat hadi Hamza. E, o yüzden çok fazla emek sarf ediyorum. E, bir sürü oyunumu sildim hatta. Mesela P U B G Mobile falan oynayabilirdik. Onları sildim ama. Brawl Stars'ı bile sildim. Aa, burada köylü mü yattı? Ne oldu la? Parçalar çıkıyor. Hamza dikkat et, Creeper vardır. Çok dikkat et arkana. Sana kalkan veresim var da yok, vermeyeceğim. Yok, sonra kendine şey falan yapıyor. Arkadaşlar bu videoya kaç like gelsin? Bu videoya on beş like gelsin bence. Ne diyorsun? Yani sanki. Yok, bu videoya yirmi like gelsin. Aa arkadaşlar, dışarıda bir tane sandık vardı. Onun içinden demir eşyalar çıktı. Ben şaka yaptık. Öf. Hamza'ya vermemek için yaptığım bahaneler. Neyse. Ee, arkadaşlar Roblox çekemiyorum. N- e, niye olduğunu <laughs> sormayın. Boş ver. Ee, neyse bugünlük videomuz bu kadardı zaten. Evet. Gel gel. Hadi kapanış. Kapanış işte. Gel. Hamza bak kalkanımı boş yere harcıyor ya. Hamza bak. Hadi arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere ve bay bay.